basit yaşayacaksın. Mesela su sayınca su içecek kadar basit. Dört çıkacak iki ile ikiyi çarptığında. Tek düğmesi olacak elindeki cihazın. Tek bir düğme, tek bir cümle gibi. Sevince lafı dolandırmadan söylediğin seni seviyorum gibi. Basit bir öpücük yetecek sana. Basit, sıcak bir öpücük ve o üpücükle dolacak tüm günlerin, tüm düşlerin. O üpücük için yapacaksın hayatının kavgasını. O üpücük için yiyeceksin hayatının dayağını. Kabak çekirdeği verecek sana rakamların veremediği mutluluğu. El yısıyla yazılmış eğri büğrü bir mektup olacak en değerli kağıdın. Hep yanında taşıdığın, atmaya kıyamadığın. İki harekette giyini verecek, iki harekette soyunu vereceksin. Kısacık olacak uyanman ve yola çıkman arasında geçen süre kısacık olacak. Sıcacık kollara dolanman ve yolculuklara çıkman arasındaki geçen süre. Kendin bile anlayabileceksin yazdıklarını. Bakışların bile anlatabilecek kendini. Beklentilerin de basit olacak. Kaf önünde bekleyecek mutluluklar. Bir ıslıkta bulabileceksin en uzun dostluk romanını ya da bir damla gözyaşı yaşatacak sana en ucuz aşk romanını. Pankreasının sağlığına dua edeceksin kapatırken gözlerini. Zafer işareti yapacaksın tuvaletten çıkarken. Bir kaşarlı tost olacak aradığın, nasıl oturacağını bilemediğin sofrada yine aynı parmaklar çözecek en karmaşık denklemleri. İskender'in kılıcı duracak avukat rehberinin yanında. Bir filarmoni orkestrası veremeyecek sana. Kontraplak bir gitarda doğru basılmış fadiyezi mutluluğunu. Makyajın ilk ağasına kadar bilmen yetecek. Temizlik kokacak en pahalı parfümün diyebileceksin bilmediğinde Ve çok normal olacak onu bilmeyişin Tek dereden su getirmen yetecek Bir istemiyorum diyebilmeye Ne durduğu fark etmeyecek abının altında Saatin sadece saati gösterecek Telefonunu sadece telefon etmek için kullanacaksın Küçük bir not defteri olacak bilgini en hızlı sayan Basit yaşayacaksın. Basit. Sanki yaşamım bir gün sona erecekmiş gibi. Basit.